Var ya. Al. Harika bir şey.
Oo, güzel.
Harika bir şabut vurdu. Sarı limon yirmi yedi gram. Şey pardon, sarı benek.
Oo, maşallah. Güzel bir.
Kamışı kıracak. Eyvah, kayalara gidiyor. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. İşte bu olmadı. Aldık. Gel.
Bu tarafa.
Evet. yirmi yedi gram sarı benek. Babaya bak, babaya.
Maşallah.
Ne? Şu zevke değer kardeşim.
Oo, güzel. Hadi yor biraz hayvanı.
Bu çok güçlü. Maşallah ya. Kadir.
So soba vurusu, soba vurusu.
Maşallah.
Bekle, bekle, bekle biraz.
Acele etmeyeceğim.
Acele etme, biraz yorulsun iyicene.
Acele etmeyeceğim reis. Daha fotoğraf çekileceğiz. <coughs> Kadir, biz, bizi de al. <laughs> Kaçmaz bu şey.
Evet, evet. Murat abinin bugünkü güzel bir şabut avı. Oo, acı şabutlar orada.
Hacı bunu alalım, oynak çok güzel yapıyor.
Güneş geldi ya.
Bir döndürsem bir dönse.
Yavaş. Bekle, yor biraz, yor.
Aha, yoruldu zaten de.
Ha, İyice yor. Damağına takılmış.
Kurtulabilir.
Evet.
Bir kuyruk vursa kurtaracak.
Sen yor onu.
Var ya, bunun on kilosu var ha. Var mı?
Evet. Var var var.
Kadir alacağım, dur.
Kafaya bak, kafaya. Ver bana kamışı.
Dur dur. Bak ipi de, ip, ip de zarar gördü. Dur. Dur.
Tut, ver, tut bana. Ver bana onu. Çıkar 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 çıkar.
Allah be.
Oo, maşallah.
Allah be. Rabbim sana hamdolsun be.
Evet.
Şükür ya Rabbi. Şabut şabut.